Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. MİT vitesi arttırdı. Münbiç'te terör örgütüne kabus gibi çöktü. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre MİT, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'ne düzenlenen roket ve havan saldırılarıyla bölgeye eylem amacıyla geçiş yapan teröristlerin sevk noktalarını tespit etti. Münbiç'teki P K K, K C K, P Y D, Y P G'ye ait barınma alanlarını yakın takibe alan MİT, Türk Silahlı Kuvvetleri ile karadan ve havadan hassas keşif ve takip çalışmaları yürüttü. Münbiç hattında belirlenen noktalara dün eş zamanlı operasyon düzenleyen MİT, on bir teröristi etkisiz hale getirip P K K, K C K, P Y D, Y P G'ye ait bir yerleşkeyi imha etti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan da Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen dört P K K'lı terörist, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi şeklinde açıklama yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.